Şu Halk Partisi için şu anda yapılmakta olanı acaba Türk siyasetiyle ilgili genişleterek bir bütün halinde, çünkü buradaki yani Ahmet Bey burada çok başarılıydı ama öbür tarafta Mehmet Bey de çok iyidir dediğiniz zaman oturup herkes burada ne yapmış ne yapmamış bunları kağıt üzerinde incelemeyi almak zamanı Türkiye'de gelmiştir diye bakmaktayım efendim.
Evet. Evet.
Yani bu sadece belirli bir partinin veya belirli bir zümrenin veya belirli bir iş adamı. İş adamları da aynı şekilde. Yurt dışında ben neler yaşadım? Anlatsam burada hüngür hüngür ağlarız.
Evet.
Onun için bu meseleyi ben kişiselleştirmek yerine Türkiye Cumhuriyeti'nin önüne serilmiş bir halı var. Allah rızası için şu halıyı kirletmeden önümüze gelen bu son fırsatı en mükemmel şekilde birlik ve beraberlik içinde aşmamızı sağlayacak adımları atmamızın yolunu açalım diyorum.
Evet. Evet.
Bunun da bir yolu çok basit. Kötüsü de var, iyisi de var her yerde. İyiler bir araya gelsin, bunlar kötüleri bir bütün halinde cezalandırılması gerekiyorsa mutlaka cezalandırsın. Ama bunu sadece bir muhalefet partisiyle sınırlı tutarsanız o zaman oturup birçok sualleri de birçok yerde
Evet.
Bir dakika, burada itiraz etmek gerekecek bir nokta oluştu.
dinlediğimi de ben sizle paylaşabilirim efendim. Teşekkür ediyorum.
Bakın, olmaz Uluç Bey. Bu ortada bir suç varsa, suçlu varsa onun üzerine gider. Bu suçu bütün siyasi partilere bulaştırıp meseleyi biraz şey yapmayalım, sulandırmayalım, suyu da bozmayalım. Yani bir yerde bir suç varsa, bir Cumhuriyet Halk Partisi de sınırlı diyorsunuz. Başka partilerde varsa biliyorsanız onları da söyleyin, onların da üstüne gidelim.
Tabii. Varsa onu da yapın. Hepsini.
Ama burada bunu söylemek maalesef ve maalesef işi sulandırmaktır, meseleyi önlemektir ve bu şeyleri, suçları da maalesef şey yapmaktır, biraz perdelemektir diye düşünüyorum.
Ben suçlunun cezasını alması taraftarıyım efendim.
Olmaz yani bu. Olmaz.
Yani netice itibariyle benim gözümün
Olmaz. Varsa eğer bir bilginiz verin de biz de hep birlikte karşı çıkalım ama maalesef kalkıyor sadece CHP'yle sınırlı değil tutmayalım.
önünde suistimal edip Türkiye'nin meselesidir diyorum beyefendi.
Evet.
İyi güzel de başka yerde suç varsa,
Benim derdim başka, Türkiye'nin meselesidir bu diyorum.
söyleyin de hep beraber üstüne gidelim. Olmaz yani.
Bir
Evet.
Bu son derece yanlış bir
partinin değil, o parti ne yaparsa yapsın beni
Emin Bey bir şey.
tutum. Son derece yanlış.
ilgilendirmiyor. Ben bir vatandaş olarak Türkiye'nin vatandaşıyım ve diyorum ki Türkiye'de bu konu bir
Evet.
Biz de Türkiye'nin vatandaşıyız.
bütün halinde bir kangren olmuştur zamanında.
Evet.
Lütfen ne olur kim suçluysa
Zaten bütün halinde gidiyor üstüne.
Şimdi burada cevap verecek.
hepsinin üstüne gidelim. Hepsinin üstüne gidelim.
Tamam. O zaman suçları söyleyin diyorum ben de.
Evet. Evet Emin
Varsa başka parti onu da söyleyin.
Ben söyleyemem.
Bilelim. Hep birlikte üstüne gidelim.
Ben içinde değilim işin.
Bey lütfen şeyi bırakalım.
Ama öbür taraftan
Çok
Söyleyeyim o zaman.
da neler olduğunu da
anlaşılmıyor tartışma.
O zaman milleti kirletmeyin lütfen.
biliyorum.
O zaman milleti kirletmeyin.
Tartışma çok anlaşılmıyor. Evet. Şimdi
Herkesi kirletmeyin.
Neyse ben siyasetçi değilim efendim.
Hulusi Bey
Kusura bakmayın. Ben sadece bir vatandaş olarak Şu veya bu diye değil, bir vatandaş olarak şikayet ve sıkıntılarımızın üstesinden gelmenin
Ama vatandaş olarak kirletme hakkına sahip değilsiniz Uluç Bey.
Tamam.
tek yolu
Yok.
Şimdi sesleri Ankara'yı ve şeyi alalım, bir Hulusi Bey'e sormak istiyorum ben.
birlik ve beraberliğimizin mutlak şekilde.
Evet. Şimdi Hulusi Bey, ne oluyor? Bir tek CHP'li belediyelerde mi yolsuzluk oluyor? Veyahut da bir ihbar yapıldığı zaman AK Partili belediyede yolsuzluklar takip edilmiyor mu? Ne oluyor?
Edilmez olur mu? Şimdi tabii Sayın Büyükelçimiz iyi niyetle bir ifade beyanda bulunuyor ama eksik bilgisi var.